Merhaba arkadaşlar. Birinci bölümümüzde Hacivat ve Karagöz stüdyomuza konuk olarak gelmişti ve çok eğlenmiştik. Peki ya ikinci bölümümüzde neler var merak ediyor musunuz? İkinci bölümümüzde ise benim çok sevdiğim abim, ayrıca onu çocuklar da çok seviyor. Birçok televizyon programında izlediğiniz ve Yeteneksizsiniz finalisti, Kuklaların Efendisi Adem Ocak'tan stüdyomuza konuk olarak gelecek. Ayrıca merak ettiğiniz soruları cevaplayacak. Kuklalar nasıl yapılır? Nasıl oynatılır ve seslendirilir? Yeteneksizsiniz macerasında neler yaşadı? Ve bunun gibi birçok sorunun cevabını bizlere verecek. Ayrıca programımız için muhteşem bir gösteri yapacak. Hadi arkadaşlar bekliyor. Nerede kaldı Adem abi?
Geldi geldi. Şu anda seni bekliyor.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, Adem abi hazırmış. O zaman biz de programımıza geçelim. Adem abi merhaba.
Merhaba Asel. Yeni programın hayırlı olsun. İlk bölümü izledim. Gerçekten çok harika olmuş. İkinci bölümde de beni davet ettiğin için sana çok çok teşekkür ediyorum. Ama senden çok şu anda ben heyecanlıyım, biliyor musun?
Teşekkür ederim Adem abi. Arkadaşlar biliyor musunuz? Adem abinin diğer adı Kuklaların Efendisi. Öyle güzel gösteriler yapıyor ki bazen ağzım açık izliyorum. Bir de Yeteneksizsiniz macerası vardı. Adem abi nasıl bir maceraydı? Bize anlatır mısın?
Böyle bir soru sorduğun için çok teşekkür ediyorum Asel'cim. Yeteneksizsiniz Türkiye maceram şu şekilde başladı. Önce biliyorsunuz bu beşli kukla dans şovum var benim. Bu şovu Türkiye'ye tanıtmak istedim, Türkiye'ye duyurmak istedim ve e, yarışmaya başvurdum. Yarışmaya başvurum onaylandı. Onaylanınca böyle sevinçten uçar oldum. Sonra kuklalarımı aldım, yarışmada kendimi buldum. Yarışmada da güzel bir derece elde ettim. Ama yarışmanın atmosferi çok farklı. Böyle heyecan dorukta oluyor. Çok değişik bir atmosfer oluyor Asel'cim. Herkesin bu duyguyu tatmasını isterim.
Çok iyi ya.
Peki Adem abi, kuklaları seslendirmesini nasıl yapıyorsun? Ses kaydı mı yoksa gerçek sesin mi?
Evet Asel'cim, kuklalarımı kendim seslendiriyorum. Kuklalarımı kendim yapıyorum. Ses kaydı değil, kesinlikle ses kaydı değil. Tamamen kendi sesimle kuklalarımı seslendiriyorum. Şimdi burada nasıl seslendirdiğimi sizlere şöyle bir e, göstereyim kamera önünde. Evet, yanımda böyle süngerden yapmış olduğum bir maput kukla var. Şimdi ses e, taklitlerini bu kukla üzerinde bir deneyelim. Mesela bu kuklaya bir kalın ses verelim. Şöyle yapalım. Ya ne yapıyorsun uy? <laughs> Benim adım, benim adım neydi ya Allah Allah. Evet, bu kalın bir tondaki ses. Şimdi bir de bunu çocuklaştıralım Asel'cim, tamam mı? Şöyle yapalım. Şey, benim adım Cimcime. <laughs> Bu da çocuk karakteri oluyor. İstersen bayan sesi de yapabilirim. Onu da şu şekilde hemen göstereyim. Ay benim adım neydi benim adım? Benim adım Fatma. Yok, Fatma değildi. Benim adım Ayşe de değildi. Yoksa Asel mi olsa benim adım? <laughs> Evet Asel'cim, seslendirmeyi böyle yapıyorum. Seslendirmek için önce bir eğitim almamız gerekiyor. Eğitimimizi güzel almazsak boğazımız deforme olur, ses tellerimiz yıpranabilir. Ve zaman içerisinde de seslendirme yapa yapa seslerimiz oturuyor Asel'cim.
Anladım. Peki nasıl oynatıyorsun?
Evet Asel'cim, kuklaları nasıl oynatıyorum sorusuna şu şekilde bir cevap vereyim. Önce e, birçok kukla çeşidi var. İpli kuklamız var, el kuklamız var, büyük kuklalar var, geleneksel kuklalarımız var. Şimdi sana örnek olarak bir Karadenizli temel kuklamız var. Evet, kameramız göstersin hemen şurada. Evet, bu ipli kukla. Burada misina yardımıyla bunları çektiğimiz zaman kolları kalkıyor. Mesela bunun oynatma çubuğundan tutuyoruz Asel'cim. Sonra böyle misinayı yukarıya çektiğimiz zaman böyle kollarını kaldırıyor. Şu şekilde bir seslendirmeli. İstersen sana bir canlandırma yapmak istiyorum Asel'cim. Oy, oy uşağım, ne yapıyorsun orada da? <laughs> Asel bana bakay. Oy. <laughs> Uşağım ne yaparsınız? Oy, ben horon oynamak istiyorum. Hoppa, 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 hoppa. Oy. Evet Asel'cim, bu misineler yardımıyla bu ipli kuklamızı oynatıyoruz. Diğer kuklaların da tabii ki oynatım teknikleri hep birbirinden farklı oluyor.
Çok eğlenceli gözüküyor. Ama sanki biraz zor gibi. Nasıl başladın sen bu işi yapmaya?
ASEL'cim, ben bu kukla sanatına Hacivat ile Karagöz'le başladım. İlkokul yıllarında Hacivat Karagöz e, oyunlarını çok beğenerek izlerdim. Onları kartona çizerdim, onları boyardım, sopalara takar, okulda arkadaşlarıma, evde aileme Hacivat Karagöz oyunları yapardım. Çok keyif alırdım bundan.
Aman Karagöz'üm, iki gözüm arkadaşım. Yahu ne yapıyorsun burada?
Ya Hacivat çocukları çok özledik yahu, göremiyoruz.
Karagöz'üm artık göreceğiz.
Ya nasıl göreceğiz?
Karagöz'üm, çocuklar karşımızda bizi izliyor.
Ya nerede izliyor?
Karagöz'üm E B A'dan izliyorlar, tabletlerini ellerine almışlar, bizlere bakıyorlar.
Hacivat, au, hadi bir onlara merhaba diyelim, hadi merhaba diyelim.
Karagöz'üm hadi bir, iki, üç.
Merhaba.
Zaman içerisinde e, okullarda gösteri yapa yapa bu hobim olmaktan çıktı. Dedim ben bundan para kazanmalıyım. Biraz daha böyle e, sanatçı niteliği taşımam gerektiğini anladım. E, emek verdim, didindim, ustalardan eğitimler aldım ASEL'cim. Mesela burada şu şekilde göstereyim. E, bu Tuzsuz Deli Bekir henüz boyanmadı. Bu Himmet abi dediğimiz bir karakter. Bunları e, eskiden kartona çizerdim. Şimdi deriye aktardım. Sahneye koyup bunları oynatıyorum. Karagöz'ün üzerine kuklaları öğrenmek istedim. Kuklaları e, nasıl yaparım diye kendimi geliştirmeye başladım. Yine kuklalarla alakalı eğitimler aldım ASEL'cim. E, ve kendimi geliştirdim. Öğrendiklerimin üzerine kattım ve bu şekle geldim.
Anladığım kadarıyla çok emek vermek lazım. Evet arkadaşlar, Kuklaların Efendisi hakkında merak edilen soruları cevapladık. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız Adem abinin Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Adem abi, ben arkadaşlarıma söz vermiştim. Kanalım için bize bir gösteri yapar mısın?